Pide, centi pide, centi pide yani centilmen pide. Pide yapıyorlar, centilmen pide. O tamam tüfekli oyun öyle. Çin çan çon çon feng. Başla öyle. Bu ne? O makine tüfekle çıkıyor. O bu ne öyle? Bir zıplayan örümcek geldi öyle. Bu çon çin çan çon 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 fuck. Gel o ona çarpmayacak öyle tamam. Ha sıçmık. Ha bu gelenleri vuracağım. Bu örümcek geldi, ona da sıkacağım. Bu güzelmiş ha, bunu beğendim bunu. Gel buraya gel gel. Öl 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 geber sıçkıdır. Öl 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 öl. Ya bu ne öyle, bu kurbağa mı örümcek mi ne boktur terbiyesiz. Çin çan çon çin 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 çok. Bu bokoku öldür onu. Öl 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 bakayım. Öl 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 öl. Oh my god. O geliyor beni öldürmek. Oo pü sana pü. Oh my god. Gebe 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 gebe. Şu bokoku geberteyim ya. Bik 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 yapıp kafamı şişirdi öyle. Çin çen çok. Oha ona bir şey düştü öyle. Maga maga bir dur öyle. Oo. Biri sıçıp poşetle aşağı atıyor. Cirrrr yapıyor da. Gebe öyle. Aa yukarı çıkabiliyormuşum biraz, tamam bak. Hop bile. Hoppa. Oh. Oh oli çekin gidin ya. Gebe. Gebe gebe gebe. Oo biraz yukarı çıkabiliyorum oli. Çin çan çon çon çen fen çenk. Oli gebe. Heh, gebe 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 sıçmak kurbağa sök gebe oli. Çı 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 ta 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 tarama tüfek sesi. Hayal edersen bu tarama tüfek oluyor. Makine tüfek yukarı doğru harika sıkıyorum. Uzay gemileri geliyor. Hoppi. Vah! Çı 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 çı. Ya ben seni terbiyesiz herif. Puanlarım gitti. Çıçmık. Kurbağa zıplayıp duruyor. Kurbağa vurayım. Kurbağa bir git oraya. Buruk. Huh. Kurbağa tam bir sıçmık adam ya. Sıç kurbağası, sıç kurbağası, sıç sıç. Sıç onu sıç sıç sıç. Şuna vurayım ya. Aman oğlum bu ne? Ya oğlum ya. Kurbağa çok terbiyesiz. Dikkat dağıtmak falan yani.
Ya sen altına sıç kurbağa, geber ya. Heh. Geber kanka. Güzel öyle geberttim onları öyle. Gel bu sıçma kurbağası geldi. Gel öyle gel. Heh. Ya kurbağa döveceğim ha. Dövük atacağım sana. Dayak falan yani. Kurbağa gelme la. Bik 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 geliyorsun. Terbiyesiz kurbağa. Kurbağa git şuraya oraya. Git git git. Git. Abi de sıçıp aşağı attı yine. Aşağı bok atmayın arkadaşlar. Terbiyesizlik yapmayın. Ya bir dur ya kurbağa. Bir de bip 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 yapıyor. Gürültüsüz zıpla lan. Puh. Ci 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 ci. Oraya git. Kurbağa başım belası oldu ya iyicene. Ya oğlum git la. Değişikmişsin onu kurbağa. Gene geliyor başımın belası. Dayaklık ya bu kurbağa. Bir daha sıçıp aşağı attı oğlum. Ya oğlum dur dur. Bibik yapma beni korkutma oğlum. Lan oğlum. Dayak atacağım ha sizi, benim kafamı bozmayın yeter artık oğlum, bıktım senden ya. Kurbağa bir dur ya. Bik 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 kafa ütülüyorsun ya. Ayıp sana ya. Öyle dur zıplattın mı? Ha? Aferin oğlum. Sıçma. Altına sıç geber işte böyle oluyor. Kurşuna dizdim onu alayını. Oha bu ne oğlum? Bok sıçma oldu lan maga. Çiçi dışın dışın dışın. Dışın. Heh. Ya dur oğlum dur dur dur. Heh. Çi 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 çi. Bir tane kaldı, bir tane sıçma kaldı. Gel buraya. Çi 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 çi. Çi çi. Ya bir tane kalmıştı. Püh. Çıç adam. Çıç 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 çıç. İyice sıç oraya her yere sıç. Ya şunu ortasına dur, şurayı kuşa diz ha. Çi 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 çi. Sıç adam sıçıyor her yere. Kurbağa bir dur la. Kafa ütülüyorsun kurbağa, terbiyesiz kurbağa. Ya oğlum ne ettin? Nalet kişi sana lan kurbağa. Oo, seni terbiyesiz. Eşek sıpası kurbağa geber. Ya sıçıp atmayın aşağı ayıp la. Heh. O ne? Heh.
Ya. Huu, çayım soğudu öyle biraz sen çık tarama açmaya ben çay içeyim. Kuba çay içiyorum ayıp la. <coughs> Pardon. I'm so so sorry. Öküz gibi genginim kusura bakma. Gel lan buraya gel. Kuba gebe. Gebe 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 gebe. Sıç kadır oğlum sıç kadır. Hepsini tamam tüfeğiyle sıkacağım onu. Gebe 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 gebe. Öl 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 öl. Öl öl maga öl. Öl öl öl. Oha üstüme geliyorsunuz ayıp ediyorsunuz. Oha yani oha bu nasıl bir gelmek ya? Gene şu kurbağa geldi başım belası. Kuşan bizim alayını oğlu 15 kişi hepsini geberttim oğlu. Evet. Çi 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 kurbağa. Kurbağa geldi gene kurbağa geber öyle. Sıçma kurbağa bir dur da sıkayım ha. Kurbağa başım belası slime kurbağa. Oğlum bu kurbağa başıma bela oldu gitmiyor. Bir dur la. Onu atmayın aşağı ayıp. Ha tamam bak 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 dışın dışın dışın. Oraya git buradan. Çok güzel bir şey geçti onu vuramadım oğlum. Sıçmık bok atıyorlar aşağı doğru oraya. Bu nereden çıktı la? Oha adamlar direkt artık aşağı düşüyor. Çüş. Kuba git daha terbiyesizlik yapma. Hah. Dışın dışın dışın. Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Hı, çayımı içeceğim oğlum. Sıkayım. Bak demeyin o çay içiyorum oğlum ya. Çayım soğudu sizin yüzünüze. Terbiyesizlik. Direkt aşağı indiniz ama bu hile. Zalimler, sıçmık zalimleri. Bunu atmayın artık ayıp la. Çok güzel maga. Hepsini geberttim onu. Kuşağım diyeceğim onu sizi git lan buradan. O ne la? Uf. Edepsiz maymun.
Ah! Güzel. Çok oynadık, biraz mola verelim. Güzelmiş, bunu beğendim onu. Bu gideri var bunun.